Başım vurayım, oy oy can oğul.
Döndürdü çarkımı felek tersine, dert eyledi benim haye haye haye. Derdim üstüne yitirdim aklımı senin peşinden. Ah ciğer pare pare oldum ah oğlum.
Sen benim ekmeğim tuzumdun oğul. İmanım, ikrarım, yolumdun oğul. Söyle hangi taşa başım vurayım? Söyle hangi taşa başım vurayım? Sen benim evimin direğiydin oğul. Kınalı kekliğim meralıydın oğul. Söyle hangi taşa başım vurayım? Oy oy can oğul.
Teşekkürler.
Hani gece yarısı, yaz sıcağı, mevsim, sezon, tatil sezonu, damardan aldınız bizi diyeceğim. Kime ait bunun sözümüzü?
Bu söz müziği Türkiye'de Dersimli bir değerli dostumuz var, Mehmet Özcan. Daha önce okumuş olduğumuz kardeş parçasında sahibi.
Ha, Mehmet Özcan. Mehmet Özcan. Güzel. İyi bir bestekar kendisi, biliyorum.
Evet, Mehmet Özcan.
Evet. Yüreğinize sağlık, ağzınıza sağlık. Hazır mı bantımız, bu akşamki hediyemizi gösterebilecek miyiz? Nihayet mi? En sonunda mı? Hadi bakalım. Ver bakalım gelsin üstad. Ver.
Evet, şu anda sesli olsa gerek bu ama biz üzerine konuşalım. Önemli değil. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz koltuk takımını bu akşam Devir Değişiyor izleyicilerden birine vereceğiz. Evet, güzel. Bu da bizim program sonundaki kapanış bantımızı bitiriyoruz ve eve gidiyoruz. <laughs> Şaka tabii ki. Evet üstadım, şeye gelelim. Sıla yolunda neler olduğuna dair gelelim. Onlarla da ilgili bantımız var. Şu ana kadar kaç yıldan beri bu takibi yapıyorsunuz?
Efendim, internet sitesi silayolu.com olarak yaklaşık 2002 senesinden beri bu işi yapmaktayız. Biz yine her sene olduğu gibi bu senede ülkelerle ilgili bilgileri topladık.
Hı hı.
Vatandaşlarımızın tek yapacağı şey yola çıkmadan önce internet sayfamızı ziyaret edip tüm gerekli bilgileri almalarını tavsiye ediyoruz. Öncelikle çok önemli bir nokta var burada, pasaport süreleri.
Hı hı.
Pasaport sürelerinde vatandaşlarımız çok sorunlar yaşıyor.
En önemlisi bu mudur?
En önemlisi bu. Pasaport sürelerine dikkat etmeleri gerekiyor. Artı başkasının üzerine ait arabayla gidiyorlarsa bir vekalet çıkartmaları da gerekiyor. Bu evet, arabalarla ilgili durum.
Arabalarla ilgili durum.
Şimdi pasaport süresine gelince geçtiğimiz günlerde bizzat kendimiz de şahit olduk. Vatandaşımızın birisi süresini kontrol etmeden yola çıkıyor ve Sırbistan'dan <laughs> geri dönüyor.
Sırbistan'dan da geri döndürüyorlar.
Sırbistan'dan geri döndürüyorlar.
Yazık olmuş.
Evet, maalesef bu tür olaylar yaşanıyor. Bizim tavsiye ettiğimiz konu öncelikle pasaport konusu.
Pasaport konusu.
Evet.
Bunlar madde madde herhalde önünüzde var. Hani ilerleyen dakikalarda sizlerden bilgi alacağım.
Bunları madde madde ilerleyen dakikalarda da sunacağız.
Çok güzel. Çünkü hakikaten insanımız hani o tatilin telaşıyla, o heyecandan dolayı işte memlekete gitmenin bazı şeyleri unutuyorlar.
Evet. Tabii bir tatlı
Önemli şeyleri unutuyorlar.
heyecan oluyor mutlaka. Bu da bazı şeyleri unutmasında vesile oluyor.
Hı hı.
Bu vatandaş Bulgar'da olsaydı <laughs> 5 euroya geçer giderdi aslında.
Bulgaristan'da 5 euroya mı geçiliyor?
<laughs> Yani geçerdi.
Hadi canım hani.
Çorba parasına devam ederdi yani.
Mesela ben haftaya pazar günü yola çıkacağım Allah nasip ederse. O zaman beyefendiden gereken izlemi alırız.
Beşlikleri alın da gidin yanınıza.
Tabii
Tabii ki hani
Haftaya pazar günü
tabii tabii.
bu akşam da zaten bilgiler vereceğiz.
çıkıyorum mesela.
Akın hazır,
Evet, gerekli bilgileri.
Cumartesi son.
özür dilerim.
Mesela.
Hani sen telefon işiyle uğraştığın için aklıma geldi, birdenbire geldi. Bir de vatandaşlarımız buradan Türkiye'ye gittiklerinde cep telefonlarında sorun yaşıyorlar. Açtırma sorunu ya da pasaporta kayıt sorunu. Bu da büyük bir sorun aslında. Birçoğu yaşıyor bunu.
Cep telefonu Türkiye'ye gittiğimizde cep telefonunu 15 gün kullanma hakkımız var.
Biraz sen deyin buna istersen.
15 gün sonra telefon otomatik olarak firma tarafından kapanıyor. Bunu vatandaş
Pardon, şimdi 15 güne mi çıktı şu an?
15 gün kullanma, 2 hafta kullanma hakkımız var yani bir
2 hafta
Daha önce 2-3
telefon.
kullanma süresi var.
gündü galiba.
Evet, yok yok, 2 hafta kullanma süresi var.
Yok, 2 hafta kullanabiliyoruz ama 2 haftanın sonunda kimse artık Türkiye'ye giriş yaparken Kesinlikle kaşesini bastırması lazım ki pasaportuna.
Nerede yaptırıyorlar? Buradan çıkışta mı, Türkiye'de mi?
Şimdi ben kaşeyi bastırmasını söylememin sebebi emeklilere kaşe vurmadıkları için onlar da vurdurması lazım. Herhangi bir Turkcell ya da Telsim büyük bir bayiye gittiklerinde 10 milyon karşılığında telefonu kayıt altına alıyorlar.
Türkiye'de yapabiliyorlar bunu.
Türkiye'de, sadece Türkiye'de.
Gümrükte oluyor mu bu işler?
Artık kalktı.
Gümrükte de yapıyorlar.
Şu an 2 sene yok kalktı.
Havaalanlarında ya da?
Direkt herhangi bir telefoncu sadece o kaşe sayfası lazım.
Kalktı mı? Herhangi bir telefon bayide.
Onun kopisini alıyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra direkt açılıyor. Ama 2 yılda bir tane telefon götürme hakkımız var.
Direkt açılıyor. 2 yılda bir tane.
Bir tane.
Nasıl?
Önceden senede bir taneydi. Şimdi 2 yılda bir tane. Yani bu sene ben gittim diyelim bir tane telefon açtırdım.
Azmış.
Seneye açtıramıyorum. Bir dahaki sene.
Aynı telefonu götürmek zorundasın.
Aynısını evet. Ya da hediye edemiyorsun.
Hadi adam kaybetmişse burada ya da kırılmışsa şansı yok.
Başkasının adına açılıp kullanabilir.
Kötü.
Karayolundan giden vatandaşlarımız da bunu gümrükte aynı şekilde kayıt ettirebiliyor Kapıkule'de.
Evet, ben şeyde de gördüm. Türkiye'ye girdiğimizde seyyar olarak bayiler açılmış telefoncu.
Evet.
Orada da <laughs> yol üzerine orada hemen işlemi halledebiliyoruz.
Yol üzerinde. Ne güzel.
Orada yapıyorsunuz.
İnsanımız çok yaratıcı bu
Evet.
Ya bu
konuda.
<laughs>
konuda
Evet.
Hemen o gelişmelerle ilgili sektör yaratıyorlar
çok güzel.
O da güzel
valla.
Tabii çok hızlı.
bir hizmet.
Evet, aramızda konuklarımız var. Hani seyircimiz var her hafta olduğu gibi. Şunlardan biraz muhabbet etmek istiyorum. Kim almak ister mikrofonu? Tatile gidenler var mı aranızda bu yıl? Gidecek olanlar. Siz? Siz geldiniz. Buyurun. Ay mı? Mikrofon bir şey yapmaz. <laughs> Peki nasıl geçti tatil?
Güzel geçti. Biz arabayla yolculuk yaptık.
Güzel geçti. Neyle gittiniz?
Arabayla.
Arabayla.
Evet.
Nasıldı yol?
Yollar çok güzeldi. Şoförümüz bir kişiydi sadece.
Tek kişi. Hı hı.
2-3 saat arayla hani 2-3 saat uyuduktan sonra tekrardan yani tam molamız 2-3 saat sürdü.
Hı hı. Ya, buradan Türkiye'ye kadar 2 saat mi gitti?
Sürekli buradan 2-3 saate bir şoförle sadece.
Çok iyiymiş. Vallahi bir şey değil mi? Tek şoför.
Rahat geçti. Sadece Bulgaristan yolları biraz düzgün değildi.
Hı hı.
Yani yollarda biraz tam.
Bir zorlukla karşılaştınız mı geçişlerde, kapılardan falan?
Sadece bir ülkenin sınırında Türk pasaportuna vize istediler.
Hangi ülke? Hatırlıyor musunuz?
Hatırlamıyorum onu.
Hatırlamıyorsunuz.
Hatırlamıyorum ama vize gerekmiyor Türkiye'ye gitmek için Türk pasaportuyla.
Hı hı.
Vize istediler ama sonra doğrulttular onu zaten.
Sonradan doğrulttular.
Evet.
Yani daha önceden de gitmiştiniz galiba.
Hayır, ilk defa denedim.
İlk defa arabayla gittiniz.
Yani ben ilk defa gittim.
Siz ilk defa. Aranızda var mı daha önceden Türkiye'ye arabayla giden karayolu?
<laughs> Var.
<laughs> Alın mikrofon sadece o, korkmayın.
Buyurun.
Daha öncekiyle bu defa gidiş arasında bir fark gördünüz mü?
Şimdi yollarda tabii ki farklılık var mutlaka.
Sistemde, uygulamada yollar yapılmıştır mutlaka, değişmiştir.
Tabii otoban genelde daha kısa mesafede gidebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı hı.
Ama tabii ki bazı sorunlar da halen devam etmekte.
Mesela
Ya mesela polislerin bazen çok zorluk çıkartmaları gibi.
çıkartıyorlar mı? Hangi ülkede daha çok?
Tabii ki çıkartıyor. Bulgaristan genellikle daha ağırlıklı, evet.
Bulgaristan'da.
Mesela
Bulgaristan'dan çok şikayet var hakikaten.
Ben Bulgaristan'dan son 10 senedir hiç geçmedim. Geçen sene dönüşte bir geldim. Gene pişman oldum. Asla bir daha da geçmeyeceğim.
Ne olacak? Bunu nasıl çözeceğiz?
ya şimdi yollar itibariyle zaten çok kötü.
Hı hı.
Bir de polisler de zaten çok farklı insanlar.
Hı hı.
Ya bundan dolayı sorun üstüne sorun yaşadığımız için genel olarak sorunlu bir ülke haline gelmiş oluyor.
Gelmiştir. Doğrudur. Peki sizlerden var mı gidip gelenler arasında? Dur, mikrofonu alabilir miyim? Bu akşam nedense böyle fakir bir prodüksiyona Dönüştük. Bir dolu mikrofonumuz var arkadaş. İki tane mikrofonu getirip götürmek için oh, antrenman yapıyorum. Alın lütfen. Abiden başlayalım. O biraz içimizde yaş olarak biraz daha abi. Siz gidip geliyor musunuz Türkiye'ye sıkça?
Ben geçen sene arabayla Türkiye'de geldim.
En ilk diye bir şey olmaz. İlk ne zaman gittiniz? Hani böyle geçmişe dönersek, yıllar öncesine dönersek, ilk ne zaman gittiniz Türkiye arabayla?
İlk arabayla 1988'de arabayla gittim.
88'de arabayla gittiniz.
Evet.
Peki 88'de